Merhaba arkadaşlar, geometri çözümleriyle devam ediyoruz. Burada AB uzunluğu 12 birim. Şurası 12 birim. Direğin tamamının uzunluğu yani KL dedim 45 birim olarak verilmiş. Onun haricinde K üssü noktasının AB'ye uzaklığı, AB doğrusuna uzaklığı yani şu parçada aslında 9 birim olarak verilmiş. Dikkat ederseniz bu bir dikdörtgen bina 9, 12, 15 şeklinde şu parça 15 ise direğin tamamı 45 ise o halde şuraya 30 kaldı. Burada bir benzerlik yapalım. Dikkat ederseniz 15'e 45 yani daha doğrusu 15'e 30 1'e 2 bir oran var. O halde 9 ise şu parçanın da uzunluğunun 18 olması gerekir. Bana da A noktasının zaten CE doğrusuna olan uzaklığı yani dikmenin uzaklığını soruyordu. Cevabımız Edirne olmuş olur. Evet, 32. soruda çevresi 30 birim olan bir altıgen. Altıgeni çizelim öncelikle. Bir altıgen çizdik. İsimlendirirsek A, B, C, D, E, F. E, F üzerinde bir G noktası. Bu FG uzunluğunun bir birim olduğu söylenmiş. Şimdi altıgenin çevresi 30 birimse 6'ya böldüğüm takdirde bir kenarın 5 birim olduğunu söyleyebilirim. Onun haricinde bir kenarı 5 birimse bir birim FG ise GE'ye de 4 birim kalır. Bunun haricinde bana bu GD uzunluğu soruluyor. G ile D'yi birleştirelim. Bir düzgün bir altıgenin iç açısının ölçüsünü şu dış açısından da bulabiliriz. Dış açılar toplamı 360 60 ise 6'ya böldüğümde dış açısı 60, iç açısı 120 gelecektir. O halde E noktasının açısı 120. Bir kenarında 5 olduğunu biliyorum. Burada GD uzunluğunu bulabilmek için kosinüs teoremi uygulayalım. Şuraya x dersem eğer x'in karesi eşittir 4'ün karesi artı 5'in karesi eksi 2 çarpı 4 çarpı 5 çarpı kosinüs 120 şeklinde yazabiliriz. Buradan işlemi devam ettirelim. 16 artı 25 kosinüs 120'nin eksi 1 bölü 2 olduğunu söyleyebiliriz. Eksiler çarpım durumunda olduğu için şurası artıya döndü. Şöyle 2 ile de şu 2'yi sadeleştirelim. 4 çarpı 5'ten 20 gelecek. Buradan x kare eşittir toplamı 61 birim geliyor. O halde x eşittir kök 61 olarak çıkacaktır. Cevabımız Denizli seçeneği olmuş olur.
Evet, 33. soruda bu bir dikdörtgenmiş ve eş 3 parçadan oluşuyormuş. O halde bu küçük parçalardan kısa kenarına y desem şurası da y. O halde burası 2y ise dikdörtgenimin uzun kenarı 2y gelmiş olacak. O halde şurası 2y, burası y. Yani şuranın tamamı da 3y diyebiliriz. Dikdörtgenin çevresi 5 metre olduğuna göre ABCD üçgenin uzun kenarı ne kadardır diye sormuş. Yani çevresinden kastı toplarsam, y'leri toplarsam 2, 2, 4, 3, 3, 6, 4 daha 10y geliyor. 10y dediğim şey 5 metre ya da 500 santimetre olarak yazarsam y eşittir 50 santim gelecektir. O halde uzun kenarı ne kadar? Yani ABCD'nin uzun kenarının bakarsam 3y olduğunu görüyorum. 3 ile çarparsam, 3 ile genişletirsem 150 santimetre, yani cevap gene Denizli gelmiş oldu. Dördüncü soruda köşegenleri hesaplarsam şu an 12 olduğunu biliyorum. Şöyle bir köşegen attım. 12, 16 yani 4'ün 3 katı, 4'ün 4 katı, 4'ün 5 katından bir köşegenim 20. Uzun olan köşegen 20. Kısa olan köşegende sağ taraftan bakarsam şöyle aslında bir yine 90 derecelik bir durum var. 3'ün 3 katı, 4'ün 3 katı, 5'in 3 katı olan 15 birim gelecektir. Kısa olan köşegende yüzey etrafında kısa olan köşegende 15. Bunları birbirine oranladığım takdirde cevap Adana geliyor. Evet, 5. soruda arkadaşlar dış yüzeylerine odaklanalım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane dış yüzeyi var. İç yüzeylerine zaten dikkat ederseniz her bir küpte hani 1, 2, 3, 4. 4 tane küp varsa, yani 4 tane yüzey varsa 4 tane de küp var. O zaman 4 çarpı 4'ten 16 tane de iç yüzey vardır ve toplamda yüzey sayısı 26 gelecektir. Alanını hesaplarsam, yani bir yüzün alanını hesaplarsam, bu bir küp olduğu için 2 çarpı 2'den aslında 4 birimlik bir alanı vardır her bir yüzeyin. O halde 26 tane yüzey varsa 26 çarpı 4'ten aslında cevabımızın toplam dış yüzey miktarını 104 birim olduğunu söyleyebiliriz. Cevap Bolu. Evet, 6. sorudan verilenleri yazalım yerine. AD 3 birim, BD 5 birim, AC'de hadi X diyelim. Katlama işlemini yaparsam eğer, katladığımda üst üste geliyormuş. Burada 3 birimi katlarsam 3 3 taşınacak. O zaman burada 3 4 5 üçgen oluştu. Şimdi katlama işlemini yaparsak sonuçta düzgün katlandığı için şuranın açıortay olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca AC x ise burada kestiğim, hadi buraya da E diyelim. EC dediğim kısmında X olduğunu söyleyebiliriz. Burada iç açıortay teoremini kullanacağım. Yani x'in 3'e oranı, x'in 3'e oranı x artı 4'ün 5'e oranı şeklinde x'i bulabilmek için. İçler dışlar yaparsam 5x eşittir 3x artı 12. Buradan 2x eşittir 12. Pardon 12. X eşittir 6 geliyor. X 6 birim ise benden BDC üçgeninin alanı isteniyor. Yani şöyle taradığım kısmın alanı isteniyor. Bunun tabanı 5 birim. Bu tabana ait, yani BD tabanına ait yüksekliğim de 6 birim. Taban çarpı yükseklik bölü 2 yaparsam da istenilen üçgenin alanı 15 birim gelecektir. Cevap Denizli'dir. Evet, 7. soruda A açısının, yani şuralara şöyle alfa alfa, buraya da beta beta diyeyim. 2 alfanın büyüktür 90 olduğunu biliyorum. Geniş açı olduğu biliniyor. Aynı şekilde 2 beta'nın da büyüktür 90 olduğunu biliyorum. Hatta bunları toplarsam 2 alfa artı 2 beta'nın büyüktür 180 olduğunu söyleyebilirim ikisini toplarsam. Bu halde sadeleştirirsem alfa artı beta 2 ile sadeleştirirsem alfa artı beta büyüktür 90 gelecek. Şimdi dikkat ederseniz A, G, B üçgeninde alfa beta 90'dan büyükse o zaman G'deki açının 90'dan küçük olması gerekir. 90'dan küçük ise dar açı olması gerekiyor. Yani cevabımız yalnız 3 ile Ceyhan seçeneği olmuş olur. Evet, 8. soruda bütün alanın 48 olduğu verilmiş. Dikkat ederseniz bunlar köşegen, dikdörtgenin köşegenleri. O yüzden 4 eşit parça ayıracaktır. Aslında burada burası 12, işte şu parçanın 12 olduğunu söyleyebiliriz. Köşegenlerin parçaladığı dilimler 12 birim alana sahiptir. Onun haricinde ACB üçgenine dikkat ederseniz burası da iki eşit parçaya bölünmüş. Köşegenden ötürü E parçası da aslında AC köşegenini iki eşit parçaya bölüyor. Kenar ortayların kesim noktası benim için ağırlık merkezidir. G noktası diyebiliriz. Yani eğer ben CEB'nin 12 birim olduğunu biliyorsam, şurası T'ye 2T şeklinde parçalasam ağırlık merkezinden ötürü 12'yi 3T'ye böldüm. T 4 gelecektir. Yani şurası 4 birim, burası 8 birim gelmiş olur. O halde Şimdi CFB üçgeninin de aslında tamamının 12 birim olduğunu söyleyebilirim. O halde buraya 4 kalacak. Burası 4 ise simetriklikten ötürü aslında AF'nin de AF tabanına sahip olduğu üçgenin de 4 birim olduğunu söyleyebilirim. Dikkat ederseniz zaten sorunun en başında bu dilimlerin 12 birim olduğunu söylemiştik. 4 4, o halde sarı bölgeye de 4 birim kalmış oldu. Cevabımız Bolu'dur. Ve 9. soruda hemen bir üçgen çizelim. Üçgende ABC diyelim. İsimlendirelim hemen. Üzerinde sırasıyla şurası D olacak. BC kenarı üzeri E olacak. Pardon, BC F olacak. AC de E olacak şekilde. Şimdi DE doğrusu ile BC tabanı, üçgenin tabanı birbirine paralelmiş. Onun haricinde alanları oranı verilmiş. Yani şurayı şöyle birleştirirsem ADE'ye ben 2S dersem DEF dediğimde 3S gelmeli. Yani şurası 2S ise burası 3S alana sahip. Şimdi dikkat ederseniz bunlar birbirine paralel olduğu için A'dan ben bir yükseklik atsam sonuçta 2S alan, yani tabanları aynı olduğu için bu DE üçgeni aslında yukarıdaki ve aşağıdaki üçgenlerin tabanı olduğu için yükseklikleri de bu 2 ve 3 ile doğru orantılı olmalı. Yani ben buraya 2H dersem şuraya da 3H demeliyim. O halde yan kenar hakkında 2'ye 3H şeklinde bir oran varsa AE ve EC arasında da 2T'ye 3T şeklinde bir oran vardır diyebiliriz. O halde AC'nin tamamı 5T bölü AE'nin kendisi de 2T. T'ler sadeleşirse 5 bölü 2 gelecek. Yani cevabımız Denizli olmuş oldu. Evet, son soruda ortak tabanların alanının 72 olduğu söylenmiş. Yani ben buraya bir A desem kare için. Tabanı 72 ise A kare eşittir 72, buradan A eşittir 36 çarpı 2, yani karekök içine alırsam 6 kök 2 şeklinde gelecek. Bir kenarın 6 kök 2 olduğunu biliyorum. Piramidin de kare prizmanın da bir kenarı A kök 2'ymiş, tabanına ait bir kenarı. Onun haricinde PA üssü uzunluğu 10 verilmiş. Şimdi bir köşegen aslında hesaplamak istiyorum. Şu köşegeni çektiğim anda bu bir kare olduğunu unutmayın. Şurası 90 derecede 45 45 90 üçgeni var. Yani 45'lerin karşıları 6 kök 2 ise 90'ın karşısı bu tabana ait köşegen 6 birim değil, kök 2 katından Kök 2 katından 12 birim gelecek. O halde şuradan bir dikme attığımı varsayalım. Şöyle uzatayım. Köşegenlerin eşit parçalandığı noktada 12 birimse iki eşit parça ayırdım 6. O halde burada 6, 8, 10'dan P'nin bu tabana ait yüksekliği 8 birim gelecek. Kare dik prizmanın da yüksekliğine h dersem eğer 72 çarpı h bana hacmini verir. Aynı şekilde prizma içinde, pardon piramit içinde şunu yapabilirim. Taban alanı 72 çarpı yüksekliği 8 birim. Tabii prizma olduğu için hacmini bulmak için 3'e bölmem lazım. Bunun toplamının 624 olduğu söylenmiş. Buradan gerekli hesaplamaları yapalım. Şöyle sadeleştirirsem 24, 24 çarpı 8 192 yapıyor. Şöyle 72 h artı 192 eşittir 624. O zaman 72 h eşittir 432 gelecek. 72 ile de 432 sadeleştirirsem eğer h uzunluğum 6 birim gelecektir. Burada 6 birim gelmiş oldu. Bana P noktasının ABCD karesine uzaklığı ne kadardır diye soruyordu. Yani aslında P'nin tabana olan uzaklığı. Buranın 8 birim olduğunu buldum. O halde H'ın da toplam uzaklığının 6 birim olduğunu buldum. P noktası diyelim. O halde toplam 14 birim uzaklıktadır diyebiliriz. Cevabımız Ceyhan olmuş olur.